Benim de her şey buradan çıkıyor ya, kusura bakmayın. Abi buraya çekmece <laughs> yaptıracağım. Az kaldı. Çekmece değil de bir komodin lazım. Bir arkadaşımız Oğuzhan Koç seçerim demiş. Sebebi içinde çıtır olduğu için yazmış. Murat Boz seçerdim çünkü benim kadar yakışıklı demiş Mert Karaca.
Aha! Mert, çıksana oğlum ortaya.
Ebru Gündeş seçerim demiş. Sesi hoş yazacakmış ama Mahmut yumuşak G ile hoş yazmıştı. Niye öyle bir ses mi var onu da ben anlıyorum. Murat Boz seçerim çünkü aşk acısını çekerken şarkıları acıma acı katıyordu.
Ben özledim galiba seni. Bu yüzden bu kadar sitemlerim. Yanına geleyim. Sen üzülme, sen üzülme. Acıdan bu sözlerim. Karşımda görürsem dolar gözlerim. Sana gelsin.
Oğuzhan Koç seçerdim. O yıllar önce benim kalbimi çaldı, ben de geri vermeye gelirdim. Çok enteresan, yine Mert söylemiş bunu da.
Ya çok iyi.
Beyazıt'ı seçerdim çünkü hep onunla halay çekmek. Bak hiç bana müzikle ilgili bir şey yok. Hep Halaydır, bir şeydir yani hani.
halay çekmek.
Ebru Gündeş seçerdim İbrahimovic'i sevdiği için demiş. Vay bak neler kalıyor akılda, görüyor musun? Beyazıt Öztürk seçerdim çünkü müziğe dair bilgisinin daha az olduğunu düşünüyorum.
Bir şey söyleyeceğim.
Kim söyledi bunu? Sen mi söyledin hayatım? Niye söyledin bebeğim? Niye böyle olduk biz? <laughs> Küçükken geç çıktığı için annem hep Beyaz Şov'u izlememe izin vermezdi. O zamandan beri Beyaz'a karşı içimde yaşanmamış hisler var.
<laughs> Ne oluyor ya?
Yine Mert'ten gelen.
Mert dur artık.
Oğuzhan bebek yüzlü aşkım demiş.
Rujlu gelmiş.
Bir şey yapmış.
Bir de öpmüş kağıdı.
Evet.
Oo.
Kesinlikle Ebru Gündeş seçerdim çünkü onun sesi yeter. O sese gelmesi için çok bekledik, onu çok seviyoruz demiş. Evet. Hepinize teşekkür ederim.
Harika fikir bu ya.
Vallahi güzel fikir. İyi, bence de.
Çok güzel
Ezgin ne yaptık? Bir yerlere varabildik mi?
Vallahi içeride eşim, çocuğum var. Onlara da sorsak mı acaba?
Gerçekten mi?
Tabii, sor.
Derhal.
Ah.
Aman.
Merhaba.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Çok heyecanlı kendisi de.
İsmin ne?
Doruk.
Doruk hoş geldin.
Hoş bulduk.
Beni tanıyor musun?
Hayır.
Ebru Gündeş oğlum ben. Nasıl tanımazsın?
Ne?
Murat abim ben, Murat abim, Murat Boz.
Doruk, peki bir şey soracağım. Baban hangimizi seçsin istersin?
Seni.
Seni.
Teşekkürler Doruk.
Seni.
Doruk görüşürüz.
Görüşürüz.
Güzel de bak, heyecanı da biraz almış olduk.
Evet, çok güzeldi.
Evet, keyifli oldu senin için de. Kafanda birisiyle gelmiş miydin?
Kafamda birisiyle gelmemiştim.
Buraya bırakmıştın.
Evet, buraya bırakmıştım. O anki ruh halimi bırakmıştım.
Peki, önce sebebi sonra karar.
Ben Ebru Gündeş demek istiyorum.
Ah!